Arkadaşlar yarım saatlik yolculuk sonrası yeraltı şehrine geldik. Bakın yeraltı şehri böyle bir yer. Burada bunun maketi var. Burası komple toprak altındaymış. Buranın var mı hocam başka bir özelliği mesela?
Yani bizim bulunduğumuz yer şurası.
Ha, biz şu anda buradayız.
Şu içindeyiz aslında.
Evet.
Şimdi bu koridordan geçip bir numaralı yerden başlayacağız.
Vay be.
Normalde bu yeraltı şehri 8 katlı. Aslına baktığımız zaman
Çok iyi ya. Hı.
8 kat, vay be.
8 katlı ama şu an 4 kat açık. Yani 1, 2, 3 ve 4 en aşağıda. Tesadüf eseri bulunuyor bütün yeraltı şehirleri gibi aslında.
Burası 4 katlı mı model şu anda?
Bura 4 katlı model. Yani gerçek gezeceğimiz yerin birebir şeyi aynı yapılmış aslında.
Aa. Hadi ya.
Ama insanlar çoğunlukla sığınmak için kullanmışlar. Çok bilinen bir yanlış var mesela.
Hı hı.
Normalde yer üstünde bunların evleri var ve yaşıyorlar Roma döneminde genelde.
Hmm.
Sadece sığınak için aslında buraya kaçıyorlar. Yani herhangi bir baskı olduğu zaman, ki baskının asıl sebebi de Roma hükümetinin işte Hristiyanlığı kabul etmemesinden dolayı ve Hristiyan olan insanlara işkence etmişler, zulüm etmişler.
Aa, vay be.
O insanlar da böyle devasa yeraltı şehirlerini yapıyorlar aslında o dönemlerde. Yani tarihine baktığımız zaman ilk yapılışı bunun birinci katı düşünürsek Hititlerden beri başlıyor.
Hmm. Vay be.
Aa.
Milattan önce binler gibi. Ama asıl bu kadar kullanım ve aşağı doğru kazılması Roma dönemine tekabül ediyor.
Bak İka, bir de bu şu anda 4 katın modeliymiş. Aşağıda 4 kat daha iniyormuş. Bak o burada yok.
Daha yani bu buraya kadar iniyor diyebiliriz.
Vay be, nasıl yapılıyor ya eskiden?
Vay maşallah ya.
Şuraya kadar 68-70 metre falan. Biz oraya kadar ineceğiz şimdi.
Vay be.
Hadi be.
Daha bundan aşağısı da var aslında. Aynen.
Çok ilginç ya.
İçerisinde var.
Oksijen var mı var?
Bak ülkemiz.
İçerisinde ahırı var, erzak depoları var, mutfakları var, sürgü taşları var, kilisesi var, her şeyleri var yani.
Vay be.
Aa.
Ya ama kilise var orada.
Tabii tabii.
Vay be.
Yaşamak için her şeyi kullanmışlar. Ve çok güzel bir sistem. Havalandırma bacası var.
Aha.
Hiçbir yerde nefessiz kalmıyorsunuz.
Vay be.
Allah Allah.
Her yerde hava sirkülasyonu var. Evet.
Aerodinamik yapmışlar o zaman.
Güzel yapıyor.
Evet. Hepsini ayrı ayrı numaralandırılmış ve ahır bile var içeride. Mesela bir numara olan gösterilen yer ahır olarak geçiyor.
Aha. Vay be.
Genelde hayvanların çıkışa yakın tutsunlar, aşağıda çok zorlanmasınlar diye oraya kullanmışlar.
Doğru, doğru, doğru. Hayvan.
Evet, bir de bu kadar kolay yeraltı şehri yapılmasının sebebi bölge topografyasının tüften oluşması değil mi?
Kesinlikle evet.
Tüf böyle hani elinizle böyle birazcık parçalanabilen bir toprak türü, böyle kayaç türü.
Tüf ne demek? Aa,
Ha, çok yumuşak.
Yumuşak kayaç.
Hani böyle çok küçük vurmayla bile dökebilirsin
Evet.
öyle mi?
yani sen mesela. Aynen.
Evet evet.
Ondan dolayı böyle büyük
Şimdi de öyle mi?
Şu anda hala öyle.
yeraltı şehri yapmışlar.
Yani size de bir ev yapabiliriz bence burada.
Ciddi mi?
Yani şu an.
Ha, 5 dakika ya.
Yaparım beni.
5 dakika. Ediz hemen uyutalım, oraya koyalım yatağa.
Yaparım mı?
<laughs>
<laughs>
Itu kenapa ada yang empat-empat?
Tüfü kazması çok kolay ama mesela o tüfün dış yüzeyi 2 hafta kadar oksijenle temas ettikten sonra sertleşiyor yavaş yavaş.
Aynen.
Aynen.
Aa, öyle mi?
O yüzden çok dayanıklı da bir yapıya sahip sonradan aslında.
Aa. Aa, vay be.
Evet.
O yüzden bu kadar katlı yeraltı şehirleri, evler, mağaralar, kiliseler yapabilmişler.
Anladım.
Vallahi ülkemiz bak çok güzel böyle tarihi, coğrafi güzelliklerle dolu.
Evet.
Emin ol hani benim bile bu konuda bilgim zayıftı yani. Bu kadar Türkiye coğrafyasına hakim olmama rağmen.
Ben bilmiyorum öyle.
Yani bunun sebebi hocam tanıtım yeterli yapılmıyor değil mi?
Evet, Kapadokya çok daha fazlasını hak ediyor.
Hak ediyor kesinlikle arkadaşlar.
Kesinlikle.
Yani ben her geldiğimde yeni bir şeyler keşfediyorum. Yani bu yeraltı şehrinden 2 sene öncesinde haberim bile yoktu. Bir sene öncesinden yavaş yavaş haberim olmaya başladı.
Bir de onun sormuştu da Kapadokya ilçe mi burası?
Burası arkeolojik bir bölge. It's a just archaeological region.
Aa,
Oh ya.
It is not a private name like Istanbul or Ankara.
Hmm.
Just be called,
in the Roman Empire.
yeah, from the Roman Empire or the Persian Empire.
Hmm.
We call different name actually for Cappadocia.
Oh, Kapadokya.
Kapadokya.
Yeah, but in the Persian time, they called the land of the beautiful horses.
Oh. Mhm.
Hmm.
Land the beautiful of horses.
Yes, yes.
Oh.
Because we have many kind of horses
Horse.
Horses.
Ah.
undomesticatable actually.
Oh, nice.
That's why they called it.
Okay.
Because the names comes from Roman Empire.
Romania.
Roman Cappadocia.
Okay.
Cappadocia, Pamphylia, Bithynia, Pisidia, Mysia, Lykia, Lydia, Kilikya mesela.
Pamphylia ne? Oh, ya. Antalya.
And you <laughs> know it, Mas.
Antalya değil. Antalya Attalya'dan geliyor. O şeyden, imparator isminden geliyor.
Ah.
Salladın ama tutmadı. Neyse hadi bakalım. <laughs> Evet vallahi hocam çok merak ediyorum. Bir an önce inelim,
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
başlayalım. Mert hocam bu arada arkadaşlar profesyonel turist rehberi. O yüzden bilen biriyle gezmek hakikaten çok büyük rahatlık yani, onu söyleyebilirim. Arkadaşlar burası 8 katlı yeraltı şehrinin giriş kısmı. İlk girişte böyle yerler karşılıyor bizi.
Sevdi burayı herhalde.
Yani eskiden hakikaten böyle yerlerde insanlar yaşamış.
<laughs>
Bunu bilmek hakikaten insanda büyük hayret uyandırıyor. Geçmişe yönelik büyük empatiyle bakıyorsunuz. Burası ahır kısmıymış değil mi hocam? Yazıyor orada.
Bura ahır kısmı. Hem aşağıda çok tünel olduğu için hayvanlarını buraya bağlıyorlar ki aşağıda rahat hareket edebilsinler diye.
Doğru.
Bir de alarm sistemi olarak da kullanmışlar.
Ha.
Herhangi biri tanımadıkları biri geldiği zaman bu hayvanlar kendilerine ait olduğu için sesler çıkarıyorlar.
Vay be.
Aşağıdakiler anlıyor aslında tanımadığı biri geldiğini.
Ne güzel ya. Küçük işte.
Arkadaşlar İka o zaman kayıtta değildi. Buranın tam Endonezyalılara göre olduğunu söylüyor. Çünkü eğilmeye gerek yok. Kolaylıkla geçebiliyor İka, değil mi?
Evet.
Biz sürekli belimizi ağrıyacak burada.
Keren Mas.
Bak burası da alt katı gören yer herhalde.
Ini bisa masuk sini kali ya?
Bu gibi yerleri de hem geçiş hem bazı tuzak sistemleri olarak kullanmışlar çoğunlukla.
Don't don't. Değil mi? Yani böyle bir yeri yapan tuzak da hazırlamıştır yani.
Aynen. Genelde de girişlere, çıkışlara kullanmışlar. Üstlerine böyle ince çubuklar ve hayvan derileriyle örtmüşler çoğunlukla.
Oo.
Ki herhangi bir baskın durumunda da içerisine düşüyor. İçeriden de herhangi bir pencere ya da kapı zaten yok. Yani düşünce çıkamıyorsunuz tekrar. Bir de bunun küçükleri var. Çok daha küçük görürseniz eğer onlar da şarap ya da su depolamak için kullanmışlar.
Anladım.
E peki burası tuvalet var mı acaba eskiden?
Banyo falan nasıl?
Tuvalet yokmuş işte.
Aa.
Tuvalet için şey kullanıyorlar. Şimdi çanak çömleklerle de uğraşıyorlar ya o dönemlerde.
Aa.
Ondan kaplar yapıp onun ihtiyaçlarını içlerine yapmışlar. Ve şeyin saldırının gitmesini beklemişler. Yani 3 gün artık 5 gün ne kadarsa o gittikten sonra yukarıya çıkıp onu toprağa
Ha.
Toprak.
gömmüşler. O şekilde yapıyorlar.
Evet, İka için her şey yolunda arkadaşlar.
Hati-hati, Pak.
Eğilmesine hiç gerek kalmıyor. Biz burada iki büklüm olduk.
Gerek kalmıyor.
Bakın burada da oturma odası varmış. Living room yazıyor.
Really?
But now just 4 floor is open to visitation.
Ada 8 lantai.
Oke.
Yeah.
Şuraya bakın ya, şu Ediz'in şansına bakın ya.
<laughs> Yeni uyanmış.
Ya 9 aylıkken yeraltı şehri bile gezdi bu çocuk ya. Ay maşallah.
Küçük küçük mağara adamı oldu.
Ha. <laughs>
<laughs> Mezarlık kısmı.
Aa, mezarlık bile var Enes baksana.
Yani şuraya kadar girip bakabiliriz.
O zaman ilk zamanlar hep iskeletler falan çıkmıştır ilk bulunduğunda. Ya da bulunmuş mu yoksa en başından beri belli mi burası?
Mezarlık nereye?
Çok fazla bulunmamış ama yapılarından dolayı anlıyorlar aslında buranın mezarlık olduğunu.
He. Yani buranın yeraltı şehri olduğu ne zamandır biliniyor?
Yeraltı şehri olduğu buranın 75'li yıllardan beri biliniyor. 70'li yıllardan.
Ha, daha öncesinden bilinmiyordu ama.
Çok bilinmiyor.
Ha, vay be.
Çünkü artık Roma döneminde Hristiyanlık kabul edildikten sonra burayı artık kullanmamaya başlamışlar.
Hı hı.
Çünkü gerek kalmamış kaçmaya.
Ha, doğru doğru. Aynen.
Sadece sığınak erzak deposu olarak kullanmışlar. O da artık buralara değil de birinci katları falan.
Tabii tabii. Cennet cehennem mağaraları var. Mersin'de, Tarsus'ta. Orada da 7 uyurlar vardı değil mi? 300 yıl boyunca uyuduğu söyleniyor.
Evet evet. Obruklar var orada da.
Aslında Hristiyanlığı kabul ettiklerinden dolayı saklanıyorlar galiba. Daha sonra uyanıyorlar.
Evet.
Baktılar ki her yer Hristiyan olmuş. Yani.
Aynen o dengeler değişmiş.
Hı.
9. 10. yüzyılları falan buluyor. Konstantin kabul etmiş Hristiyanlığı zaten Roma döneminde.
Hı hı.
Artık başa çıkamamış sayıları çok arttığı için.
Evet.
Demiş ki artık kabul ediyorum demiş ve resmi din Hristiyanlık oluyor işte o dönemlerde.
Hmm.
Normally it is 8 floor underground.
Burası ne hocam?
Su ve şaraptan bahsetmiştim ya. Bunlar onlar için küçük depolar.
Şarap deposu, mahzenleri.
Daha böyle şey yapıyorlar. Mahzen daha soğuk tutuyorlar, taze tutuyorlar.
Aynen aynen.
Ama bu bulunduğumuz yer kilise. Eski antik bir kilise. O dönemlere ait.
Hmm.
Ya çok lüks bir kilise değilmiş de bura çok sade, dua etmek için ayrılan bir kısım.
Duaların hemen kabul olabileceği kadar.
Genelde pratik olarak şöyle <laughs> ayırmışlar.
<laughs> Evet, mütevazı bir kilise.
Çünkü normalde şeylerde Hristiyan
<laughs>
Nggak, mereka dulu buat penyimpanan itu alkohol,
kiliselerinde 3 tane apsis olur yan yana. Burada bir iki tane var.
Ha,
Ve bunu aynı zamanda geçiş için kullanmışlar.
wine.
Yani buradan geçerek aşağılara da gidebiliyorsun.
vay be. Diğer taraflara gidiyor.
Aynen.
Burada mı geçelim?
Evet, aha.
Vay be Enes bak.
İka yolu biliyor, bizi gösteriyor.
Yani peki ha?
İka yolu biliyor, bizi gösteriyor.
Ha. <laughs> İka girebileceği her yerden giriyor zaten.
<laughs>
Peki burası mesela detaylı bakıldığında, araştırıldığında böyle biraz gelişi güzel yapılmış bir yere mi benziyor yoksa gerçekten her şey düşünülmüş böyle ona göre planlanmış gibi mi?
Yani bir insan hayatında kolay olarak nasıl yaşayabilirse her şeyini düşünmüşler.
Diyebiliriz. Aa.
Ya her şeyini düşünmüşler basit olarak ve yaşamaya, yani havalandırması, aydınlanma sistemi, tuvalet sistemi, bunların hepsini düşünmüşler.
Vay be.
Bir de şey var. Bütün yeraltı şehrini tek bir seferde yapıp çıkmıyorlar.
Hmm.
Tek tek kazmışlar. Nüfusları arttıkça, daha fazla insana ihtiyaç oldukça bir oda daha kazmışlar.
Hmm.
Öyle öyle gidiyorlar yani aslında.
Tabii. Yavaş yavaş olduğu için planlı ilerlemiş.
Evet.
Anladım.
Çünkü bunları o dönemdeki aletlerle kazmak hiç ama hiç kolay değil yani.
Burası yatak odası değil mi?
Burayı ben sizin için ayırdım zaten.
Ne oldu, senin uykun mu geldi ha?
Ini nakutin banget coba. Ders için mi?
Ha, burası ders çalışma odası.
Bu yatak.
Burada KPSS'ye hazırlanıyor. <laughs> LGS.
Wow, ini kayak tempat persembunyian tau nggak sih?
Burası nispeten daha düzenli bir
Iya nggak sih?
Evet.
odaya benziyor.
Enes, bu ne?
Ini.
Bak.
Böyle daha yüksek. Ha?
Bu ne için acaba?
Ne o ya?
Biri mi kalmış?
Ha, bu Ediz için. Bak kaç bin yıl öncesinde Ediz'i bilmişler, görüyor musun? Ona göre bir yer hazırlamışlar.
Ama nasıl oraya iniyor acaba?
Genelde kiliselerin yanlarında herhangi bir oda olursa eğer o kilisenin keşişine aitmiş. Yani din adamına.
Aa, o
Çoğunlukla. Onun inzivaya çekilip yalnız başına kalabilmesi içinmiş
pastor değil mi?
Çilehanesi diyebiliriz o zaman.
yani. Gibi, evet.
Boyu insanları çok
Evet, burada benim bayağı bir eğilmem lazım.
Sizin için hala bir şey yok değil mi?
yok.
<laughs>
Ini masih turun nih.
Belki burada birazcık zorlanabilirsiniz. Hep öğütmüşler. Bu el değirmeni aslında.
Ha, bak şuraya içine döküyorlar ortaya.
Şurada.
Oraya da çubuk koyuyorlar değil mi hocam?
Aynen, burada bir çubuk oluyor. Bu şekilde çeviriyorlar.
Çeviriyorlar böyle.
Aa,
Taşın altında eziliyor, kırılıyor, un oluyor.
Aynen.
un mu yapıyor?
Bunu yapıyorlar.
Sonra ekmek yapıyorlar onlar.
Bu bulgur, buğday, bu gibi şeyler üretiyor.
Ciddi mi?
Bu el değirmeni küçük olan, bir de bunun devasa taşları var.
Udah. Büyük olan var.
Büyük değirmen taşları.
Tabii.
Onu evet.
Anadolu'da bile çok yakın zamana kadar kullanılıyordu yani o değirmenler tabii.
Öyle mi?
Buat ini tepung.
Ha.
Gerçekleştiği yer. Hani önüne 3 yol çıksa nereye gidersin diye bulmaca gibi, labirent gibi. Ha, gir işte bir tanesi de. <laughs>
Bunu yoksa zor yani.
Tabii. Ha, zaten ipucunu vermişler bak, ok yazmışlar.
Bura biraz
Tüh.
Hı hı.
zorlanıyorum ama.
Ben direkt kaykay getirseydim, aşağı kaysaydım ya. Evet arkadaş, ika bile eğiliyor bakın. <laughs> Çok zor, benim koptu ya.
Aduh.
Aa, bu değirmen taşı değil mi? Buraya niye koymuşlar?
<laughs> Çok tatlı bakıyor.
Evet, şu an gerçekten bir güçlükle ilerliyorum. Aman Allah'ım. Hocam burası kaçıncı kata iniş?
Üçüncü bence.
Burası şu an 3 gibi diyebiliriz yani.
Evet, ses gelmiyor arkadaşlar. Korku film burada başlıyor.
Orang zaman dulu tidak ada katanya.
Genelde böyle bu tarz filmlerde tek başına kalanın başına kötü şeyler gelir ya. Ama merak etmeyin, kamera bende. Evet, iki büklüm geliyoruz buradan.
Yeah.
Böyle bakın ne zorluklarla gelişiyor millet.
Şurada böyle farklı bir oda gördüm.
Yeah.
Allah!
Just they control the enemies actually.
Ah.
That's why they build like this, yeah.
Oh, confident. Okay. I just amazed. <laughs>
Ini benar tempat nyimpen wine.
And you cannot pass the tunnel side by side actually. You have to go one by one.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Yes.
Yeah, this is the secret system.
Okay, nice.
Yeah. <laughs>
Wow.
Thank you.
O zaman bu yol değil mi? Düşman için olabilir mesela. Düşman gelirse burada tek tek okla öldürürler yani.
Buradan evet, yani iki kişinin yan yana geçemeyeceği kadar darlıkta ve kısalıkta yapmışlar ki düşmanlarını da kontrol edebiliyorlar böylece.
Değil mi? Doğru.
Evet.
Vay be. Abi bu şey değil mi? Açıl susam açıl işte.
Bu o kapı işte. <laughs>
<laughs>
Stone.
Iya.
Evet arkadaşlar açıl susam bulduk ya. Bu da büyük değirmen taşına benziyor abi ya.
Aynen öyle, evet.
Deliği falan var.
<laughs> Çok benziyor.
Aa, ama tabii şimdi oturtmuşlar tabii değil mi?
Şimdi yani kullanabilir mi?
Kullanılabilir. Şeyde çimentosu falan var. Yapıştırmışlar taşı ama
O zaman kullanılmadı.
Şimdi tabii.
şu an kullanılmıyor. Bakın şurada tam özel bir yeri var.
Vay be.
Aa.
Tam buraya bakabilirsiniz. Taş kapandığı zaman oraya oturuyor. Ve dışarıdan hiç kimse açamıyor o kapıyı.
Ha.
Evet evet tabii ki.
Dışarıdan tabii o zaman şu delik içeri geçmiş oluyor.
O deliğin de bir tam ortada kalıyor aslında şey.
Doğru, açamıyorsun. Nasıl tutacaksın ki?
Hem dışarıyı gözlemlemişler.
Ha.
Delikten dışarıya bakmışlar. Hem de herhangi biri tünelde geldiği zaman mızraklarla onları içinden öldürebilmişler.
Vay be.
Burada koparıyorlar yani.
Ha, buradan koparıp yapıyorlar.
Şöyle bir parça var. Burada kesiyorlar. Ve bunu burada bırakıyorlar yerinde.
Vay be. Buradan bunu yapalım diyorlar.
Vay be.
Evet. Impossible to carry the stone from outside.
Ya.
İşte söz konusu can güvenliği olunca neler neler yapmışlar bak.
Yeah, that's why they carve from this.
Evet doğru vay be.
Bak burada şarap yapılıyormuş, wine bak.
Burada şarap yaptıkları kısım.
Yapıyor mu burada?
Burada herhalde üzüm eziyorlar.
Üzümü aynen dışarıdan getirip buraya koyuyorlar.
Suyu akıyor buraya.
Bu hala kullanılan bir yöntem aslında günümüzde.
Hı. Tabii tabii var var.
Buraya koyuyorlar, ayaklarıyla ezdikten sonra şuradan bir delik var. O delikten buraya akıyor o su. Zaten içi biraz eğimli olduğu için, ama bunu böyle düşünmeyin.
Hmm.
Yani içinde bir çanak çömlek olduğunu düşünün.
Tabii.
Kaplı ve temiz yani.
Aa, tabii.
Tabii tabii.
Oraya aktıktan sonra da buradan alıp başka kaplarla yandaki odalara fermantasyon işlemi için götürüyorlar.
Aa, doğru.
Aşağı yukarı 30 gün beklemesi gerekirmiş üzümün. O 28-32 gün arası.
Hmm.
Bekledikten sonra da şarap elde ediyorlar. Tabii arada bazı kısımlara ikinci haftadan sonra falan beyaz kil, toprak dediğimiz şeyler katmışlar biraz şaraba.
Hmm.
Aa, ne için?
Kükürt miktarı düşsün, biraz daha iyi fermante olsun diye.
Kaliteli şarap ortaya çıksın diye herhalde.
30 gün sonrasında da basit bir şarap elde ediyorlar aslında.
Vay be.
Ürgüp'ün, yani bu civarın şeyi meşhurdur.
Şarapı değil mi?
Şarabı hem de beyaz üzümü.
Aa, şimdi de yapılıyor mu?
Hmm.
Beyazdan yaparlar. Tabii tabii hala yapıyorlar.
Beyaz üzümden beyaz şarap o zaman öyle değil mi?
Beyaz üzümden beyaz şarap.
Ha.
İlginç bir bilgi vereyim ama 1950'lerde üretilen şarap miktarı şu anki üretilen şarap miktarının 2,5 katıymış.
Oh.
Evet.
Ha.
Ini buat bikin wine ya.
Hmm.
Ini kalau di Indonesia tuh kayak lumbung gitu loh,
Vay be.
Hmm.
kayak
Iya.
O zaman belki de insanların temel içecek kaynağı gibi de bir şey.
Genelde öyleymiş. Yani hem vücut ısısını yerinde tuttuğu için üzüm, yani yediğiniz zaman da aynı şekilde zaten.
Değil mi? Hmm.
Pekmez kayak gini.
Pek evet.
Doğru, yakıyor böyle üzüm.
Yakıyor.
Burada da o insanların o dönem daha sıcak kalmaya ihtiyaçları var. Isıtma sistemi falan çok fazla olmadığı için.
Evet, dışarıda gördük arkadaşlar, üzüm bağları falan vardı.
Evet. Ve birinci ürün burada üzüm olduğu için açıkçası.
Bir de, değil mi? Bir de üzüm hani Anadolu'nun her yerinde yetişebiliyor. Değişken iklim şartlarına uyum sağlayabiliyor. Nasıl gidiyorsun sen öyle ya?
Ini rahat be.
Sen eğilmene gerek yok mu?
Evet.
Oh ne rahat ya.
Rahat.
Evet, bayağı bir ilerledikten sonra arkadaşlar farklı oda gibi bir yere daha çıktık böyle.
Panas aja.
Evet hocam, sizdeyiz.
Burada 3,5. kat diyebiliriz aslında.
Oh maş. Buçukuncu.
<laughs> Tam tam kat veremiyoruz ama.
<laughs> Çıkma yapmışlar o zaman.
Evet.
Sini dikit.
Zaten buradaki tünelden birazdan gireceğiz. Bura yeraltı şehrin en uzun tüneli.
Aa, vay be.
Birazdan gireceğimiz. Ve tam ortasında bir havalandırma bacası var ki devasa uzunlukta, yüksekliktedir.
Of. İnanılmaz bir sirkülasyon sağlıyor.
Aynen. Şu an mesela dördüncü kata kadar ziyaret edebiliyoruz ama havalandırma bacasının aşağısına baktığınız zaman bu yeraltı şehri önceden nereye kadar gidebiliyormuş onu görüyorsunuz. O açıdan bayağı iyi yani.
Aa, vay be. Peki ben burası keşfedildiğinde mesela bu içler, çoğu yerler toprak mı dolmuş artık? Nasıldı yani?
Kullanılmaya kullanılmaya zamanla ve çok yıllar içerisinde toprak doluyor ve ya pislik oluyor, temiz olmadığı için sonradan temizleyerek açıyorlar aslında.
Yığılmış, göçme, çökmeler olmuş değil mi? Doğru. Vay be.
Molozlarla dolu diyebiliriz yani aslında.
Ha.
Aynen. Bezir bitkisinin yağını elde ediyorlar bezirhanelerde ve bunu buralara küçük kaplar yaparak koyarak onları yakmışlar.
Hmm.
Yakınca da o hem aydınlanma yapmış hem de güzel koku vermiş böyle
Hem de sıcaklık.
Oh.
içeriye.
Vay be.
O yüzden önemli. Yani genel aydınlanmayı o sağlıyor.
Evet bakın arkadaşlar, burası da böyle oda oda göz göz bir şeyler yapmışlar.
Ventilation shaft. This is the longest ventilation shaft of this underground city, and you can imagine that how deep is underground city when you look to the bottom of the ventilation shaft.
Ah. Iya. Iya. Oh.
Yeah.
Arkadaşlar sizin için kaydı kapamayacağım. Sona kadar gideceğim. Tünelin uzunluğunu görün. Ama tabii bu arada belim kopacak. Bizimkiler de arkadan takip ediyorlar bizi.
Enes, Ulin hati-hati ya.
Of.
Ben de bile eğiliyorum.
Evet, İka bile eğiliyor arkadaşlar. <laughs> Hah. Aa, hava bacası, evet. Az önce rehberimizin bahsettiği yer burası.
Ah, enak yang gitu.
Ana!
Bakayım bakayım.
İnanılır gibi değil. İka ne kadar derin.
Ciddi mi?
Ne kadar uzun baksana.
Wow. Vay be, çok kokuyor beni.
Ama nasıl hava geliyor arkadaşlar var ya.
Evet.
İnanılır gibi değil. Bir de yukarısını da göstereyim ben size.
Çok güzel hava alıyor ya böyle.
Yukarıda ışıktan gözükmüyor ama daha yukarı doğru uzanıyor.
Şöyle.
Bildiğin apartman gibi ya.
Evet.
Daha devam ediyor tünel değil mi hocam?
Hadi.
Ediyor ediyor, daha ediyor.
Ini ventilasi yang ke atas ini kan?
Oo, dur. Evet, tünel devam ediyormuş arkadaşlar, bakın.
Orada son kata çıkıyor zaten.
Ucu bucağı gözükmüyor.
Dikkat edene.
Evet, gidiyorum. Allah benim koptu lan. Evet, İka da geliyor.
Hadi çabuk.
Evet, neyse ben de hızlı gideyim bari. Yoksa benim kopacak, dayanamayacağım. Aman Allah'ım ne uzunmuş, nereye geldik? Başımıza neler geldi? Yerin 7 kat altına indik. Allah.
Hati-hati ya.
Girince tekrar buraya mı geliyor Enes? Nasıl?
Ah. Oh belim. Ah koptum. Ah.
Tekrar mı oraya gidiyor? Gidemem ki.
Tabii sporu bıraktık, kondisyon yok.
Nasıl oldu?
Ondan sonra.
Tekrar mı oraya gidiyor?
Evet.
Ya.
Neden? Bak Ediz bile geldi. Ediz sesini çıkartıyor mu?
Dia ngeliatin atap.
Yok.
Şimdi tekrar döneceğiz.
Ciddi mi?
Şaka yapıyorum.
<laughs> Ciddi buradan çıkış var mı?
<laughs> Evet, buradan çıkacağız.
Çıkış var mı? Ay çok şükür ya Enes
Aa.
Artık çıkış yolumuz daha rahat olacak yani.
ya. Evet, yoksa anahtar buraya gidiyor, çok zor.
Ha.
Vay be.
Ya sen buraya bak, daha bir kere geldin. İnsanlar burada yaşamış.
Vay be.
Mesela ta İka düşünsene.
Pak, tanyain, Pak, naik.
Ta en alt katta telefonunu unuttun. Ne yapacaksın? <laughs> Evet tabii olur ama
Naiknya nanti jalan yang beda.
Enggak.
öyle bir şey yok değil mi? Evet hadi devam edelim. Biraz nefes nefese kalmış bulunmaktayız.
Ah.
Burada zaten son kat.
Ah. Son kat burası.
Son kat. O size bahsettiğim bu kısım yine şaraphane.
Ini şarap yapıyor burada.
Şu kısım üzümü ezdikleri yer.
Buraya koyuyor.
Hı hı.
Burada fermante ediyorlar aslında.
Ay be.
Ve şuradaki tüneli görüyorsunuz. Orası da 5. kata gidiyor. Ama şu an
Aa. Kapalı.
Kapalı.
kapalı. Bir 5-6 metre sonrası kapalı yani.
Aa, bir bakayım.
Vay be Enes baksana.
Evet.
Oo.
Evet yani normalde girsek yine içinde bir şeyler var ama yasak.
Tabii tabii.
Giremiyoruz yani. Oralar belki birkaç yıl sonra açılabilir değil mi?
Henüz tam temizlenmemiş yani.
Anladım.
Ben mesela daha önce geldiğimde buraya işte birkaç metre sonrasına kadar açıktı. Gittikçe şey yapıyorlar, temizliyorlar aşağıya doğru.
Aa, aşağıya oymuşlar.
Banyak ruangan wine.
Vay be.
Evet.
Yani birçok buradan gidiş var, oradan belki 3 yola ayrılacak, farklı yerlere gidecek. En olarak da büyük aslında yeraltı şehri. Sadece aşağıya değil, yanlara da birçok kollar gidiyor.
Vay be.
Büyük bir karınca yuvası gibi hayal edin aslında burayı.
Aynen aynen, termit yuvası gibi.
Bayağı
Vallahi arkadaşlar ya ben hakikaten şoklar içindeyim yani kendi ülkemizde böyle bir güzelliğin olduğunu bilmeyişimden dolayı.
Ben de ilk defa biliyorum.
Ama bak burası böyle bir, nasıl diyeyim, daha fazla tanıtımı yapıldıktan sonra belki de bir 10 sene sonra falan belki Türkiye'nin en ünlü yeri haline gelebilir yani. Çünkü gerçekten onu hak ediyor öyle bir yer.
ülkemizin her yerine tanıtım ihtiyacımız var aslında.
Her yeri ayrı cennet, her yeri ayrı güzel.
Çok güzel çünkü.
Dolayısıyla en önemli şey tanıtım. Kesinlikle. Yani en azından biz size burada gösterebiliyorsak, yeni bir yer gösterebiliyorsak, bu konu hakkında en azından bilgi verebiliyorsak ne mutlu bize.
Yerden çıkarken sağda ve solda hep insanların önceden yattıkları, uyudukları yerler. Artık yatak odaları gibi düşünebiliriz buraları.
Aa.
Tünelin sonu da şeye gidiyor zaten, mutfak kısmına gidiyor.
Vay be. Yatak odaları, uyuma yerleri. Bakın şöyle göz göz. Evet bakın böyle. Yatak odası, oturma odasıymış burası. Böyle odalar var. Arkadaşlar bayağı bir geniş bir alana çıktık şimdi. Burası mutfakmış.
Şömine gibi. Nerede ateş yakıyor?
Yani en geniş, en sosyal alan burası. Kendi <clears throat> şu kısımda daha önceden ateşlerini yakarlarmış. Burası zaten diğer yerlere göre daha siyah, odanın içine bakarsanız.
Aa, doğru.
Aa evet doğru be.
İsle kaplı bütün oda.
Allah.
Hem ateş yakıyorlar, hem yemeklerini yapıyorlar, hem paylaşıyorlar.
Doğru.
Sosyalleştikleri, buluştukları alanlardan bir tanesi.
Tangannya ada di.
O yüzden biraz daha geniş diğer yerlere göre.
Mhm.
Etrafta yine erzak depoları var uç kısımlarda. Burada birçok dağılım noktası var. Sanki buluşma noktasıymış gibi.
Aynen aynen. Sanki nereden kaçarsan buraya çıkıyormuşsun gibi.
Her yer bir yere çıkıyor. Burada da bir taş var. O taş normal tüf taşından daha sert.
Ne için?
Biraz daha andezit taşı gibi aslında.
Ha.
Üstünde şey, havan dediğimiz durum var ya.
Ha, eziyorlar, dövüyorlar.
Hani hala bir şeyleri döveriz, ezeriz mutfaklarımızda.
Aa, üzeri zaten bayağı bir. Arkadaşlar baksanıza delik delik olmuş yani.
Havan kullanıyor bak.
Bu çok fonksiyonlu yani.
Enes bu sarımsak duyum böyle biber falan. Değil mi? <laughs> Karabiber.
Tabii biber, domates, aklına ne gelirse.
Evet.
Cetakan roti nggak?
Enggak buat numbuk-numbuk kayak ulukan.
Oh.
Kaşar peyniri, pizza tepsisi olarak da kullanıyorlarmış valla.
Yok be.
<laughs> Peki hocam kişisel temizlikle ilgili mesela bölüm var mı ya onlar için bir yer var mı burada, yok mu?
Şeyleri, banyo ve tuvaletleriyle ilgili pek odalar yok yeraltı şehirlerinde.
Ha, banyo. Ha, anladım.
Hani sadece kısa süreli sığınmak için olduğu için burayı öyle kullanıyorlar.
Doğru doğru anladım.
Normalde zaten yer üstünde evleri var. Burada da yeraltı şehirlerinde de en alt kattan bir kuyu kazıyorlar.
Hmm,
Kuyuyla Kapadokya'da altta su kaynakları var. Çok vardır aslında.
aynen.
Alttan sularını taşıma su ile İhtiyaçlarını görüyorlar. Alttaki su, çıkarılan su bütün yeraltı şehrine dağıtılıyor.
Evet.
Paylaşıyorlar yani.
İşte İka sonradan çıkarmışlar bizde atasözünü. Taşıma suyuyla değirmen dönmez diye. <laughs> Evet, şaka bir yana. Nasıl İka, beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Evet, çok güzel ya arkadaşlar.
Evet ya. Bombası kapı.
Mutlaka gelin buraya, keşfedin, görün burayı. Bakın Ediz bile beğendiği sesini çıkarmıyor.
Evet. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer daha fazla video isterseniz abone olun. Tamam mı?